Eğitimhane'den herkese merhabalar. 10. sınıflar matematik ders kitabı sayfa 47 ve 56'nın çözümlerini yapacağız bugün. Hemen sayfa 47'deki ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda n'in n-6'lı kombinasyonu eşittir n'in n-2'li kombinasyonu olduğuna göre permütasyon n'in ikilisi kaçtır? Şimdi kombinasyonda şöyle bir özellik vardı. Alttaki şu değerlerin toplamı üstteki değeri vermeli. O zaman bu eşitlikten dolayı hemen alttakileri topluyoruz. Yani n-6 artı n-2 eşittir n. N'ler gitti. N-8 eşittir 0'dan n8 çıktı. Şimdi o zaman bize P'nin, N'in yani 8'in ikilisini soruyor. 8'in ikili permütasyonunu açarken 8'i sadece 2 defa açıyorsunuz. 8 çarpı 7. Yani şuradaki sayı kaç ise o kadar açıyorsunuz sayıyı. 8 kere 7 cevap 56. Geldik ikinci soruya. Bir deprem bölgesinde arama kurtarma çalışmaları için 7 JAK ve 8 ulusal medikal görevlisi yani UMKE görevlisi arasından seçilecek 5 kişilik bir ekip gönderilecekmiş arkadaşlar. Buna göre A ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi şuraya yazalım. 7 JAK üyesi vardı. 8 UMKE. 5 kişi seçiyoruz, unutmayalım. O zaman toplamda bu ekipler 15 kişi oldu. 15 kişi arasından 5 kişi 15'in 5'li kombinasyonuyla seçilir. Bu da 15'i 5 kere açıyorsunuz. 15, 14, 13, 12, 11. Paydaya da 5 faktöriyel. Yani 5, 4, 3, 2 yazıyoruz. Şimdi 4 kere 3, 12, 12 gitsin. Sonra 5 ile 15'i sadeleştirdik 3. 2 ile de 14'ü sadeleştirdik 7. Bu kalan 3, 7, 13, 11'i çarpacağız. Bunları da çarparsanız 3003 yapıyor arkadaşlar. Şimdi geldik B şıkkına. Bu B şıkkında bir JAK üyesi olmak koşuluyla ekibin kaç farklı şekilde oluşturulabileceğini bulunuz. Şurayı silelim. Çözümü yapalım hemen. O zaman bir tanesi JAK olursa 4 tanesi UMKE görevlisi olmalı. Şimdi 7 JAK üyemiz vardı. 7 taneden bir tane seçiyoruz. 8 UMKE görevlimiz vardı. 8 taneden 4 tane seçiyoruz. O zaman 7'nin birlisi 7. Her şeyin birlisi kendisi zaten. 8'i 4 kere açalım. 8'in dörtlü kombinasyonunda 8, 7, 6, 5. Paydaya 4 faktöriyel 4, 3, 2. Şimdi 4 kere 2 8, 8'i yok ettik. 3 ile 6'yı sadeleştirdik. Burada 2 kaldı. Çarpalım bu kalan sayıları 7, 7, 2, 5. Bunları çarparsak 560 yapıyor arkadaşlar. Şimdi geldik C şıkkına.
C şıkkını da buraya çözelim. En az 4 UMKE üyesi olmak koşulu ile. Şimdi 8 UMKE vardı görevli. Yazalım onları. 7 de JAK üyesi vardı. Koşuluyla ekibin kaç farklı şekilde oluşturulabileceğini bulunuz. Bakın en az 4 UMKE. O zaman UMKE 4 kişi olabilir, 5 kişi olabilir. Zaten toplamda 5 kişi seçtiğimiz için 6.ya gidemiyoruz. 5'e tamamlayalım. 4 UMKE olursa 1'i JAK olur. 5'i UMKE olursa JAK'a kimse kalmıyor. 0 yazıyoruz. O zaman buradaki durum sayısını bulmak için 8'in dörtlüsü diyoruz. 8 taneden 4 tane. Çarpı 7'nin birlisi. İkinci durum 8'in beşlisi yapıyorum bu sefer. Çarpı 7'nin sıfırlısı. Şimdi bu durumu yukarıda yaptık zaten. 560 çıkmıştı. Buraya 560 yazıyorum. Şuna bakalım. 8'in beşlisi 8'in üçlüsüne eşit. Çünkü şu ikisinin toplamı yukarıdakine eşit ise bu kombinasyonlar birbirine eşit. O zaman 8'in üçlüsünü açalım. Daha kolay. 8, 7, 6 diyelim. Bölü. 3 faktöriyel 3, 2. Bir de çarpı 7'nin sıfırlısı. Her şeyin sıfırlı kombinasyonu 1 olduğu için buraya 1 yazdık. 3 kere 2 6, 6 gitti. Burası da 56 yaptı. Şimdi 560 ile 56'yı topluyoruz. Cevabımız 546. Ha, şurayı yanlış çarpmışız arkadaşlar. Orayı düzeltelim. Affedersiniz. Orası 490 yapıyor. Dolayısıyla burası da 490. 490 ile 56'yı topladık. Cevabımız 546. Şimdi geldik 3. soruya. Evet, 3. soruya şöyle bir bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı kültür turlarının düzenleneceği yerler ve tarihler verilmiştir. Şimdi bu turlardan ikisine katılmaya karar veren Nevin Hanım bu seçimi kaç farklı şekilde yapabileceğini bulmuş. Şimdi dikkat ederseniz şurada Göbekli Tepe ve Çatalhöyük aynı tarihte başlıyor. Bunlar aynı tarihte. Şunlar farklı tarihler. O zaman aynı tarihli olan turların ikisine katılamaz. Birini seçebilir. Burada iki kategoriye ayırıyoruz soruyu. Şöyle. Şuraya çözelim. Şurayı silelim. Şimdi bir aynı tarihli turumuz var. Aynı. Bir de farklı tarihli turlarımız var.
Bir aynı tarihten seçebilir, bir farklı tarihten seçebilir veya ikinci durum aynı tarihten hiç seçmez, ikisini de farklı tarihlerden seçer. Aynı tarihli iki tane turumuz vardı, farklı tarihli üç tane turumuz vardı. Burada yukarıda yaptığımız gibi 2'nin birlisi çarpı 3'ün birlisi yapıyoruz. Aşağıda ise 2'nin sıfırlısı çarpı 3'ün ikilisi yapıyoruz. Bu da kaç yapıyor? 2'nin birlisi 2 çarpı 3 6. Şunlar 1 çarpı 3'ten 3 toplarsanız cevap 9 oluyor. Geldik 14. soruya. 14. soruda 14 kişilik bir grupta 9 kişi resim kursuna, 5 kişi müzik kursuna katılmaktadır. Bunları vermiş. Bu kurslardan birine katılan bir kişinin diğer kursa katılmadığı bilinmektedir. Buna göre ikisi resim, ikisi müzik kursuna katılan toplam 4 kişinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini bulunuz. O zaman 9'un ikilisiyle resim kursuna katılanları buluruz. 5'in ikilisiyle de müzik kursuna katılanları buluruz. 9'un ikilisi 9 çarpı 8 bölü 2. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Çarpalım. 36 çarpı 10'dan cevap 360. Evet, 5. soru. Şekilli bir sorumuz var. Bu şekilli sorularda nasıl yapacaksınız, nasıl yaklaşım göstereceksiniz onu anlatalım, mantığını anlatalım arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde arkadaşlar kaç tane üçgen vardır diyor. Şimdi bu tür sorularda 2'den fazla doğru parçasının çıktığı köşeleri bir tespit edelim. C'yi almıyoruz. C'den zaten 2 tane doğru parçası çıkıyor. Şimdi buradan A noktasından 2 tane doğru alalım. Buradan 6 tane doğru parçamız var. 6'nın ikilisiyle aldık. Şimdi bunun altını kapatmalıyız. Altını kapatmak için B noktasından bir tane alıyoruz. Şimdi biz bu AB doğru parçasını A'dan çıkandan kabul ettiğimiz için B'den çıkandan almıyoruz. Orada 2 tane doğru parçamız var. 2'nin birlisi. Bu da 6'nın ikilisi 15, 2'nin birlisi 2 çarpı 30. Sonra ikinci durum B'den 2 tane alıyoruz. A'dan bir tane alıyoruz. Şimdi B'den görüyorsunuz 2 tane doğrumuz var. 2'nin ikilisi çarpı. Bu sefer AB'yi almıyoruz. Çünkü az önce AB'yi hesaba yukarıda kattık. Bir daha burada alırsan fazla üçgen bul. Yani bir üçgeni oluşturduğun üçgeni bir daha bulacağın için yanlış bir sonuca gideceksiniz. O zaman buradan da 5'in birlisi yapıyoruz. Çünkü burada 5 tane doğru parçamız var. 2'nin ikilisi 1, 5'in birlisi 5 çarptık. Burası da 5. Topladık. Cevabımız 35.
Şimdi geldik 6. soruya. Yukarıdaki şekilde 11 nokta yer almaktadır. Buna göre A bu noktalardan herhangi ikisi kullanılarak kaç farklı doğru çizilebileceğini bulunuz. Şimdi doğru çizmek için iki tane nokta almanız lazım. Diyelim şöyle iki tane nokta aldık. Bunlardan bir doğru çizebilirsiniz. İkinci bir doğru çizemiyoruz. O zaman biz bu 11 noktayla 11'in ikilisi yapalım. Kaç farklı ikili nokta aldığımızı buluruz. Tabii hesabımız bununla bitmiyor. Bundan aynı doğru üzerinde olan bakın şu 6 nokta var. Bu 6 noktadan iki tanesini alırsan sürekli aynı doğruyu gösterir. O zaman bu altın ikilisini çıkaralım. Artı bu 6 noktanın oluşturduğu doğruyu bir doğruyu eklememiz gerekiyor. Bunu eklemezseniz yanlış hesaba gidersiniz. Çünkü tamamen çıkarıyorsunuz altın ikilisi yapınca. Şimdi 11'in ikilisi 11 çarpı 10 bölü 2. Eksi 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 artı 1. Şunu sadeleştirdik. 5. Şurayı sadeleştirdik. 3. 55 eksi 15 artı 1. Bu da 41 yapıyor. Şimdi geldik B şıkkına. Köşeleri bu noktalardan herhangi üçü olan kaç farklı üçgen çizilir? Şimdi üçgen çizebilmek için 3 tane nokta varsa bunları birleştirirsiniz, üçgen olur. O zaman 11'in üçlüsü tüm üçerli nokta sayısını buluruz. Tabi az önceki gibi burada bu 6 noktadan herhangi bir 3 tanesini seçersiniz. Mesela işaretlediğim noktaları seçersiniz. Üçgen yapamazsınız. Doğru parçası yaparsınız. Bu altın üçlüsünü çıkarıyoruz. Üçgen yapmayan durum sayısını çıkarıyoruz. Hesaplayalım. 11, 10, 9, 3 kere açıyoruz. Payda 3 faktöriyel. Eksi 6'nın üçlüsü 6'yı 3 kere açıyoruz. 6, 5, 4 bölü 3 faktöriyel. Şunlar gitsin. Sadeleştirelim. Sadeleştirelim. Buradan çarpalım arkadaşlar. Bu da ne oluyor? 100 kaç yapıyor? 165 eksi 20. Bu da 145 tane üçgen olmuş olacak. Şimdi geldik son soruya bu sayfada. 100 TL'si bulunan Osman lokantada bir çeşit yemek ve bir çeşit tatlı yiyecektir. Şimdi yemek ve tatlıdan birer tane seçmek zorunda. Bunu not alalım. Şimdi yemeklerin ücretini vermiş, ne kadar olduğunu vermiş. Buna göre Osman yukarıdaki menüden kaç farklı şekilde sipariş verebilir? Şimdi Osman arkadaşlar şu 60 liralıklardan alırsa tatlı alabilir.
Şimdi şu 65 yüzlüklerden alırsa tatlı alamaz. O zaman buralardan hiç seçmemeli. Tatlı alamaz çünkü yukarıda diyor ki mutlaka bir çeşit yemek bir de tatlı almalı. O zaman şurada iki tane yemeğimiz var. 2'nin birlisiyle buradan bir tane seçiyoruz. Çarpı. Şurada 4 tane tatlımız var. 4'ün birlisiyle de bir tane tatlı seçiyoruz. O zaman 2 çarpı 4'ten cevap 8 çıkacak. Evet, ilerleyelim. Şimdi geldik sayfa 57'de binom sorularına. Birinci soru 2x eksi 3y üzeri 3 ifadesinin açılımını yapınız. Bu açılımı yaparken şöyle yapıyorduk. Mantık şuydu. 3'ün sıfırlısıyla başlıyoruz. Şimdi yukarıdaki sayımız 3, aşağıdaki sayımız 0. Yani şu kombinasyondaki. Şu birinci terim, bu da ikinci terim. Birinci terimin üzerine yani 2x'in üzerine üstteki sayıdan alttaki sayıyı çıkarıp yazıyoruz. Yani 3 yazıyoruz. Alttaki sayı yani 0'ı da ikinci terime yazıyoruz. O da 0 olduğu için 1 yapacak. Onun için yazmıyoruz. Sonra devam edelim. 3'ün birlisi yapıyoruz. Bu sefer 2x üzeri 3'ten 1 çıktı 2 çarpı eksi 3y üzeri 1. 1 yazmıyoruz. Çünkü kuvvette etkisi yok. Sonra 3'ün ikilisi dedik. Bu sefer 2x üzeri 1, 3'ten 2 çıktı 1 çarpı eksi 3y üzeri 2. Son olarak 3'ün üçlüsü. Şimdi birinci terimin üzerine 3 eksi 3 0 gelecek. O da 1 olduğu için yazmıyoruz. Açıklayalım iyice. Bu kadar arkadaşlar diyor açıklamadan hızlı ilerliyor. Açıklayalım. Şimdi 3'ün sıfırlısı 1. Şimdi 2x'in 3. kuvveti 8x küp. Şimdi şurası 3. Şunun karesini alırsak 4x kare çarpı eksi 3y. Bunları çarpalım. Çarpınca burası da eksi 36 x kare y oluyor. Sonra 3'ün ikilisi 3 çarpı 2x çarpı 9y kare. Bunları çarpalım. Bu da 54 xy kare yaptı. Son olarak 3'ün üçlüsü 1. Şunun da 3. kuvvetini alırsam eksi 27 y küp olur. Eksi 27 y küp. Evet, açılımı yapmış olduk. İkinci soruyla devam ediyoruz. İfadesinin açılımındaki katsayılar toplamı 256 olduğuna göre açılımda kaç tane terim olduğunu bulunuz. Katsayılar toplamı için her zaman bilinmeyenlere 1 yazıyoruz. Burada bir tane bilinmeyenimiz var. Bu x'e 1 yazalım. 1 yazınca şöyle 1 eksi 5 bölü 1 5 üzeri n eşittir 256.
Burası da eksi 4 üzeri n eşittir 256. 256 da 2 üzeri 8 olarak da yazabilirsiniz. 4 üzeri 4 olarak da yazabilirsiniz. Şimdi 4 üzeri 4 alırsak n eşittir 4 diyoruz. N'i 4 bulduk. Şimdi kuvvet çift ise zaten eksi 4 artı 4'e dönüşür. Kaç tane terim vardır? Şimdi n'imiz 4 ise bunun bir fazlası kadar terim vardır. Yani 4 artı 1, 5 terim vardır. Evet, 5 terimli bir ifadeymiş. Geldik 3. soruya. İfadesinin açılımındaki katsayılar toplamı 2 üzeri 16 olduğuna göre A'nın ABC değerler toplamını bulunuz. Şimdi bilinmeyene yine x'e 1 yazıyoruz. X'e 1 yazınca şurası 3 eksi a üzeri 8 eşittir 2 üstü 16. Bundan sonra şöyle yapıyoruz. Her iki tarafın 8. dereceden karekökünü alabiliriz. Aldık. Bu bunu yok etti. Şimdi bu mutlak değer 3 eksi a olarak kurtulur. Dikkat edin. Normal a olarak kurtarmıyoruz. Şunu da sadeleştirdik. Şurada 2 kaldı. 2 üzeri 2 olarak çıktı burası, yani 4. O zaman 3 eksi a eşittir 4 yapacağız. Bir de 3 eksi a eşittir eksi 4 yapacaksınız. Buradan a eşittir eksi 1 çıkıyor. Şurada ise a eşittir 7 çıkıyor. Toplamını soruyor. Toplarsanız eksi 1 artı 7, bu da 6 yaptı. Evet, geldik dördüncü soruya. X kare eksi y üzeri 4 üzeri 7 ifadesinin açılımındaki terimlerin y üzeri 4'ün artan kuvvetlerine göre sıralandığında sondan ikinci terimi bulunuz. Şimdi normal açılım yaparsak işte 7'nin sıfırlısıyla başlayıp gidersek zaten y'nin kuvvetleri artar, x'in kuvvetleri azalır. X'in kuvvetleri azalarak gider, y'nin kuvvetleri artar. Şimdi bizim burada son terimimiz 7'nin yedilisiyle açılır. Ondan bir önceki terimimiz 7'nin ikilisi. Şimdi bu sondan birinci terim, şu da sondan ikinci terim. 7'nin ikilisini açıyoruz. İlk terimimiz x kare. X karenin üzerine 7'den 2'yi çıkarıp yazıyoruz. Yani 5 yazıyoruz. Pardon, şurası 7'nin altılısı olacaktı. Şaşırdım. Sondan ikinci, 7'nin yedilisi sondan birinci, 7'nin altısı sondan ikinci, 7'nin üzeri 6 yazmamız gerekiyordu. Şimdi 7'nin altılı kombinasyonunu yaptık. Bundan sonra şöyle yapıyoruz. 7'den 6 çıkardık. Şuraya 1 yazıyoruz. Yazmaya da gerek yoktu. Yazdık. Eksi y üzeri 4. Alttaki şu sayıyı ikinci terimin kuvveti olarak yazdık. Şimdi 7'nin altılısı kendisinin bir eksiğine göre kombinasyonu, bir küçüğüne göre kombinasyonu sayı kendisine eşittir. X kare çarpı kuvvetini alalım. Y üzeri 24 Terimimizi bulduk. 7x kare çarpı y üzeri 24 oldu. Evet, geldik 5. soruya. İfadesinin açılımında x kareli terimin katsayısını bulunuz. Şimdi 5'in kaçlı kombinasyonunu açarsak acaba x kare gelecek? Onu bir bulalım. 5'in r'lisini alıyoruz. Her zaman r'li formülü kullanın. 2x'in üzerine 5 eksi r çarpı 5 bölü x kare üzerine de r yazıyorsun. Şimdi burası a çarpı x kare olmalı. Bunun katsayısını soruyor. Sadece şimdi odaklanmamız gereken x'in kuvvetleri. Şurada x'in kuvveti 5 eksi r. Şurada üstün üstünde üstler çarpılır. Bölü x üzeri 2r. Sadece x'in kuvvetlerini alın. Gerisi önemli değil. Eşittir x kare diyor. İçler dışlar yaptık. X üzeri 5 eksi r eşittir x üzeri 2r artı 2. Üstleri eşitliyoruz. Tabanlar eşit olduğu için 5 eksi r eşittir 2r artı 2. Buradan 3r eşittir 3, r 1 çıktı. Demek ki 5'in birlisini açıyoruz. Açalım. Artık anladık ne yapacağımızı. Bulduk r'yi çünkü. Şurada r yerine bütün r'ler yerine 1 yazıyoruz. 5'in birlisi 2x üzeri 5'ten 1 çıktı 4 çarpı 5 bölü x kare üzeri 1 yazıyoruz. Gerek yok. 5'in birlisi 5. Bunu 5 olarak aldık. Çarpı 4. kuvvetini alalım. 16 x üzeri 4 çarpı 5 bölü x kare. Şimdi x kare ile x üzeri 4 sadeleşip şurası x kare oldu. 5'i, 16'yı ve 5'i çarpıyoruz. Bu da 400 yapıyor. 400x kare. Katsayı soruyordu. Gördüğünüz gibi 4 çıktı. Şimdi gelelim 6. soruya. İfadesinin x küpün azalan kuvvetlerine göre açıldığında ortadaki terimi bulunuz. Şimdi ortadaki terim bularken şu n'in yarısına göre r'yi belirliyoruz. R eşittir n'in yarısı, yani 2'ye böldük. R 3. Demek ki 6'nın üçlü kombinasyonunu açıyoruz. 6'nın üçlüsü. Sonra birinci terim x küp. X küp üzeri 3 çarpı eksi y kare üzeri 3 yazdık. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 bölü 3, 2 yazdık. X üzeri 3'ün 3. kuvveti x üzeri 9 çarpı eksi y'nin y karenin 3. kuvveti eksi y üzeri 6. 3 kere 2 6, 6 gitti. Şimdi çarparsak burası eksi 20 x üzeri 9 y üzeri 6 yapmakta.
Evet, 7. soru. İfadesinin açılımındaki sabit terimi bulunuz. Şimdi burada soru aslında kolaylaşmış. Neden? Çünkü x'in kuvvetleri yukarıda ve aşağıda eşit. O zaman her zaman r'yi belirlemek için şu n'in yarısını alıyoruz. 4 bölü 2 yapıyoruz. 2. Demek ki 4'ün ikilisini açacağız. Ama bunu ne zaman yapacaksınız? X'in kuvvetleri eşit ise aşağıdaki ve yukarıdaki, yani pay ve paydadaki. Eşit değil ise onu da ikinci yolda anlatayım. Ne yapacağız? X küp bölü 2'nin 4'ten 2 çıktı 2 çarpı 4 bölü x küpün ikinci kuvveti. 4'ün ikilisi 6. Karesini alalım. X üzeri 6 bölü 4 çarpı karesini al 16 bölü x üzeri 6. X üzeri 6'lar sadeleşti. 4 ile 16'yı sadeleştirdik 4. 6 kere 4 24. Gördüğünüz gibi x'ten kurtardık. Ha, şurada yanlış yapmışız. Düzeltiyorum dalgınlıktan. Şurası 3'müş. 2 yazmışım. Yeni fark ettim. Düzelteyim. Şurası değişir. Evet. Şurası x küp bölü 3 karesi. Bu da x üzeri 6 bölü 9. Sonra sadeleşme bakalım. Kalan sayıları yazalım. X üzeri 6'lar gidiyor zaten. 6 çarpı 16 bölü, şu sadeleşme yok, bölü 9. Sadeleştirelim. 3'e böl. 2'ye 3 çarpalım. 16, 32 bölü 3. Şimdi ikinci yolda anlatalım. İkinci yolda önce R'yi belirlemelisiniz. Biraz daha uğraştırıcı olacak o. Şöyle ikinci yol. 4'ün R'lisi diyorsun. X küp bölü 3 üzeri 4 eksi R çarpı 4 bölü x küp üzeri R. Şimdi önce x'in kuvvetlerini alıyoruz. Şu kuvvetleri çarpıyoruz. Şurası 12 eksi 3R. Şurada x'in kuvveti bölü x üzeri 3R geliyor. Bu x üzeri 0'ı vermeli. Buradan işlem yaparsak yani 12 eksi 3R içler dışarı yapıyoruz. Kuvvetleri eşitliyoruz. 3R, R buradan 2 geliyor. R2 bulduktan sonra gerisi zaten şuradaki işlemler. Evet, son soruyla devam edelim. Olduğuna göre A artı N değerini bulunuz. Şimdi bakıyoruz burada Çıkış noktamız şurası. Bakın x'in kuvveti 14'müş. Bu x'in kuvvetini 14 yapmak için şunun üzerinde 7 olmalı. Birinci terimin üzerinde. O zaman biz R'yi bulduk aslında. R1. Yani 8'in birlisini açmamız lazım. Ama bulamazsanız nasıl yapacaksınız? Onu da anlatalım. Yine R'li formül kullanıyoruz. Şöyle. 8'in R'lisi diyorsun. X kare üzeri 8 eksi R eksi 3x y küp üzeri R eşittir a x üzeri 14 y üzeri n. Ha pardon, burada da x varmış. Şimdi o zaman iş karıştı. Sadece x'leri alıyoruz. Üstün üstünde üstler çarpılır. 16 eksi 2r. Şuradan da x'in kuvveti x üzeri r geliyor. Eşittir x üzeri 14 diyoruz. Şurada çarpılırken üstler toplanır. Yani 16 eksi r olur. Eşittir 14 yazdık. Buradan r2 çıktı. R'yi belirledik. Sonra yerine yazıyoruz şu yukarıdaki ifadede. Yani 8'in ikilisi yazalım. Çarpı x kare üzeri 8'den 2 çıktı 6 çarpı eksi 3x y üzeri 3 üzeri 2. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı x üzeri 12. Karesini al 9 x kare y üzeri 6. Şimdi sadeleştirmeyi yapalım. Şurası 4. 7 kere 4 28. X'in kuvvetlerini çarpalım. Bir de çarpı 9'umuz var. X üzeri 14 yaptı. Çarpı y üzeri 6. Şimdi 28 kere 9 252 çarpı x üzeri 14 çarpı y üzeri 6. Ondan sonra a katsayımız a bu. N de y'nin kuvveti, bu da n. Bunların toplamını sormuş. 256 artı 6'dan, pardon 252 artı 6'dan cevap 258 çıkmak. Evet arkadaşlar, diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, arkadaşlar takiplerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.